Çok güzel çıkıyoruz yani. Değil mi? Şu an metroya bineceğiz. Evet, iki gün boyunca tek erzağımız bu.
Şimdi Hilal'le birlikte Indigo Hava Yolları'nda <laughs> hmm, uçağa bindik. Şimdi kalkmasını bekliyoruz. Umarım yanımıza kimse gelmez.
Uyumaya çalışıyoruz ama kokudan uyuyamıyoruz çünkü. Bir sucuk kokuyor, bir salam kokuyor, bir cips kokuyor, bir ayak kokuyor. Evet, uçağımıza indik. Toplam altı buçuk saat sürdü. Ve her yerimiz ağrıdı. Uyumaya çalıştık ama uyuduk mu? Sayılır yani, biraz uyuduk. Bu arada hiç Hindistan gibi görünmüyor. Bayağı lüks görünüyor. Yani beklediğimiz gibi değil.
Dünyamıza hoş geldiniz.
Gerçi havalimanı olduğu için de böyledir.
Welcome to India brother.
Şimdi kendi gate kısmımıza geldik. Burada bir beş saat bekleyeceğiz. <laughs> Çok tatlı duruyorsun. Buradaki e, Hintli çalışanlar çok şey. Daha doğrusu bir tane çalışan vardı şeyde kontrolden geçiren. Biz gelmeden önce de öyle bir şey görmüştük zaten. Çok hızlı olun, sadece bir tane kontrol eden adam var diye. Ve öyle bir kaba davranıyorlar ki kutuyu falan yere atıyor. Hepimiz böyle put gibiyiz. Ne olacak falan diye böyle çok ciddi bir şekilde duruyoruz. Hiçbir şey olmadı. Ee, kolay bir şekilde geçtik çok şükür. Uçak da iyiydi. Arıtma suyunun yanına geldik.
İnşallah bizim midemize bir şey olmaz ya da ishal olmayız. Çünkü Hindistan'da su içmeyin diyorlar ama bilmiyorum artık.
E, biz bayağı kana kana su içtik. Bir şey olacağını sanmıyorum. Ha, bu arada İstanbul Havalimanı'nın suyu buradaki sudan daha kötüydü. Fare görmüş tavşan gibi bakıyorlar bize. <laughs> Uçağa, otobüsle giderken. Bir tane Hintli amca vardı karşımızda böyle. Gözleri o kadar boş bakıyordu ki ama yani bize kilitlenmişti. İnsan biraz sinir oluyor da hani onların kültürü böyle demek ki yani.
Our descent towards uh, Bangkok, which is approximately uh, two hundred kilometers now. After we got
Tayland'a inişimizi gerçekleştirdik. Yolculuk biraz e, rahat geçmedi çünkü uçağımız çok küçüktü. Yani oto- uçaktan çok minibüse benziyordu. Otobüs yerini aradık. S bir otobüsleri bizim kalacağımız otele gidiyor. Khao San Road'da kalacağız. Bakalım. E, onu da hemen bulduk. Sadece otobüs kadar paramızı bozdurduk. Çünkü uçaktaki şey çok fazla. Kur çok fazla. otuz üç liradan bozuyor. O kadar. elli euroyu bozduk. Gerisini sakladık. Otobüs bu.
İlk günden bayağı bir yağmurla karşılandık. <laughs> Ama güzeldi. Bir saat exchange yerini bulmakla uğraştık. Bir türlü bulamadık niyeyse. Yani tarif ettiği yer aslında çok yakın ama biz bir türlü bulamadık. Ee, sonra insanlar geliyor. Otelimize geldik. O da bence gayet yeterli. Tatlı. Böyle işte kliması, Wi-Fi'yi, e, aynası. Sonra şu askılarımızı falan şuraya astık. Şurada sandalye falan var. Sim kart aldık. İşte on beş gün sınırsız sim kart, e, yedi yüz bahtı. Bir tane aldık biz. Yeterli olacağını düşünüyoruz bir kişiyle. Şimdi yiyecek birkaç bir şey aldık. Ben banyo yaparken Ayşenur yedi. Onun tavsiyesiyle, e, şu sosları dökmeyeceğim. Çünkü bu soslar çok kötüymüş. O yiyemedi. Böyle. Hmm, kızarmış tavuk diyordu ama hiç kızarmış gibi görünmüyor bu tavuk. Biz alırken daha güzel görünüyordu. Şöyle iki tane abur cubur aldık. Biraz aceleyle karar verdik. Sonra bir tane onigiri. İçecek. Ya tadı çok mu kötü Ayşenur?
Hangisi?
Pilavın.
Ee, yani ben e, şeyleri, sosları döküp yediğim için berbattı.
Hadi bismillah. Ya tavuğu niye şekerli yapıyorlar ya? Ben şu Endonezyalılar da aynısını yapıyor. Tavuğa şeker mi koyuyorlar anlamıyorum. Yani on üzerinden hadi altı vereyim. Sen onda kaç verirsin?
İki.
Ama şimdi diğer yemekleri yemedik. Bence buna şükredebiliriz.
Bence diğer yemekler ondan güzel.
Bakacağız. Şimdi Ayşenur'un berbat dediği şu, şunu bakalım. Pikachu var üstünde. Ballı ve limonlu green tea diyor. Çok şekerli bir şey almak istemediğimiz için bunu aldık.
Bok gibi.
Ay abartma Ayşenur ya.
Ben hiç beğenmedim. Bu ne?
Bence bildiğin gerçekten de bal ve limon tadı var. Onigiri'nin tadına bakalım.
O çok güzel.
Ee, gerçekten salmon teriyaki onigiri diyor.
Kesin beğenmeyecek.
Evet, ben genellikle böyle şeyleri pek sevmem. Nasıl açılıyordu bu ya? Bunu böyle estetik bir şekilde açıyorlardı. Ben bunu nasıl açıldığını unuttum.
Ya.
Balık bence şekerli. Böyle balık mı olur abi? Herkes o kadar onigiri övüyor övüyor. Ayşenur da çok beğendi bu ya.
Damak tadı kötü insanlar nereden bilsin?
Git ya. Bu pilav ona bin basar bin.
Tamam, kapatıyorum.
Evet, Ayşenur'dan bunlara karşı yorum bekliyoruz.
Ben pek beğenmedim. Biraz acıya yakın e, siyah olan. Pembe olan da tadını alamadım. Birazcık tadını alınca da şey gibi geldi, böyle şurup gibi geldi. O yüzden e, boşuna para harcadık diyorum.
Hayır, ben beğendim bu arada. Pembe olanın gayet tadı var. Siyah da acı değil. Ayşenur'un şeker algılama oranı çok düşük bence. Çünkü mesela o balıkta da şeker vardı. O şekeri bile anlamadı. Tavukta da şeker var. O şekeri de anlamadı.
Bence senin her şeyde şeker algılama şeyin var yani. Çünkü yani istersen suda da şeker var de.
Yok, suda şeker yok.
Ama her şeyde şeker var sana göre.
<laughs> Ama su da su zevkini vermiyor.
P H'ı sekiz nokta birmiş zaten. Ne bekliyor ki bu sudan?
Baz içiyoruz.